Kümese dair takip etmeyi, videoyu beğenip kaydetmeyi, bunu da bilmelisin dediğin arkadaşına göndermeyi unutma. Tavukların kendi yumurtasını yemesi birçok kümes sahibinin karşılaştığı ciddi bir sorundur. Bu davranış hem üretimi düşürür hem de diğer tavuklara bulaşarak yayılabilir. Peki tavuklar neden bu alışkanlığı edinir? Kalsiyum ve protein eksikliği. Tavukların vücudu yeterli kalsiyum ve protein alamadığında içgüdüsel olarak yumurtadaki bu maddeleri yeniden kazanmak için yumurtayı yemeye yönelirler. Çözüm, yemlerine kırık istiridye kabuğu, kireç taşı veya balık unu eklenmelidir. Zayıf ve ince kabuklu yumurtalar. Zayıf kabuklu yumurtalar kolay kırılır ve tavukların ilgisini çeker. Kırılan yumurtanın tadını alan tavuklar bu davranışı alışkanlık haline getirilebilir. Çözüm, D vitamini takviyesi, güneş ışığına erişim ve dengeli kalsiyum desteği sağlanmalıdır. Yetersiz ve uygunsuz yuvalıklar. Yetersiz sayıda ya da kötü konumlandırılmış yuvalıklar tavukların yumurtayı açık alana bırakmasına neden olur. Bu da yumurtanın kırılma ve yenme ihtimalini arttırır. dört beş tavuğa bir yuvalık düşecek şekilde karanlık ve yumuşak zeminli yuvalıklar oluşturulmalıdır. Merak ve öğrenilmiş davranış. Tavuklar oldukça meraklı hayvanlardır. Bir kez yumurtanın tadını alan tavuk bunu tekrarlayabilir ve bu davranış zamanla diğer tavuklara da bulaşabilir. Sahte yumurtalar kullanılarak caydırıcı etki yaratılabilir. Kalabalık kümeste hiyerarşi bozulur, baskın tavuklar diğerlerini strese sokar. Stresli tavuklar ise anormal davranışlar gösterebilir. Bunlardan biri de yumurta yemedir. Kümes içi alan genişletilmeli, hayvan başına yeterli alan sağlanmalı, ani gürültü veya ışık değişimlerinden kaçınılmalıdır. Yumurtaların geç toplanması. Yerde uzun süre kalan yumurtalar kazara kırılabilir veya tavuklar tarafından keşfedilebilir. Yumurtalar sabah ve öğleden sonra olmak üzere günde iki kez toplanmalıdır. Yumurta yeme davranışı erken fark edilip müdahale edilmezse kalıcı hale gelebilir. Kümesin beslenme, düzen, aydınlatma ve hijyen gibi tüm unsurlarının dengede olması gerekir. Tavukların yumurta yeme davranışının çözümü bu davranışa neden olan faktörlerin ortadan kaldırılmasına ve tavuğun yeni alışkanlıklar edinmesine dayanır.